Herkese merhabalar, İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Türkiye'nin en büyük sorunu nedir diye soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor. Türkiye'nin sence en büyük sorunu ne?
Yani bence e, böyle yani
Evet, en büyük sorun ne sence?
bence yani e, güzel şeylerin en pahalı olma sorunu.
Pahalı mı her şey?
Yani en güzel şeyler çok pahalı.
Mesela ne almak istiyorsun pahalı?
Yani bilmiyorum.
Oyuncaklar pahalı mı?
Evet.
Alamıyor mu?
Yani az paramız kaldığı için alamıyoruz.
Ben sana alsam hediye etsem? Kabul eder misin?
Yani kabul ederim.
Tamam. Anlaştık. Teşekkür ediyorum.
Şu anda pandemi herhalde. <laughs> Türkiye'nin değil dünyanın sorunu.
Türkiye'nin sorunu ne?
Türkiye'nin sorunu
yüz yirmi sekiz milyar dolar.
Nerede?
yüz yirmi sekiz milyar nerede?
Nerede sizce?
Hiç bilemiyorum nerede. Birilerinin ceplerindedir muhtemelen.
Indira Gandhi mi olmuş?
Olum olabilir. Ya da cevap versinler.
Çıkarsınlar belgeleri.
Çıkarsınlar belgeleri. Evet. İnsanları bilgilendirsinler.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Efendim, sizce Türkiye'nin en büyük sorunu ne?
Para. <laughs> Aynen.
Ekonomi mi? Nasıl kurtuluruz bu darboğazdan, ekonomik darboğazdan?
Hiçbir şekilde kurtulamayız bu kafayla.
Gitmez mi?
Gitmez. Vallahi size bir şey söyleyeyim. Söyleyecek o kadar çok şeyim var ama işte durumlar ortada. Bir şey dememe gerek yok.
Çok teşekkür
İşsizlik.
Başka?
Enflasyon.
En büyük sıkıntı ama işsizlik mi?
İşsizlik.
İşsizlik yok diyorlar.
Ya o, o zaman herkesin işi var demektir. O zaman bu kadar insan niye boş boş dolaşıyor?
Evet.
Yani demek ki işsizlik çok. Gençler çok işsiz.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ekonomik. Nasıl durumlar şu anda? Berbat.
Ya sorun çok. Ama herkesin herkesin diline getirdiği işsizlik.
En büyüğü?
Yani işsizlik olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Peki, sağ olun.
Ekonomi.
Sence?
Bence de ekonomi.
İyi değil mi gidişat?
Değil.
Ekonomi?
Hiç değil.
Memnun değilsin.
Değiliz.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sizce?
Ben söylüyorum da beni hiç televizyonda çıkaran yok ki, her gün söylüyorum.
Şimdi söyle abi, biz çıkaracağız.
Ya yok, bana garanti bir kağıt ver, seni televizyonda göreceğim de konuşuyorum.
YouTube bizim. İlave T V.
He?
İlave T V, YouTube bizim.
YouTube'dan, internetten seyredeceğim mi? Ne zaman seyredeceğim?
Tabii tabii. Bugün akşam yok, yarına e, bu yayınlanacak.
Telefonumu da ver bana Elçin. Öyle olmaz. Ben çıkarsam konuşurum.
Söz çıkaracağım.
Söz mü?
Söz.
Her gelen bizi konuşturuyor. Ondan sonra bak geçen A T V geldi konuştuk.
Ondan sonra şov geldi, konuştuk.
Abi onlar çıkartmaz seni.
Benim derdim pandemiyi nasıl önleyebilir Türkiye? Bu insanların bu kadar çekmiyorsun değil mi şu an?
Çekiyoruz.
He? Abi o zaman düzgün çekelim öyle bir.
Tamam tamam.
Sen sen soru sor bana, ben.
Türkiye'nin en büyük sorunu ne?
En büyük sorun şu an ekonomik.
Evet, evet.
Ve pandemi.
Nasıl düzelecek abi?
Bu pandemiyi düzeltmek için ilkin herkes kendine sahip çıkacak. Mesafesini koruyacak. Maskesini takacak. Dezenfektesini yapacak. Herkes şartlara uyacak. Ondan sonra pandemi denen belası kurtulacak. Ama ben yapıyorum, sen yapmasan, öbürü yapmasa bu devam eder. Bak üç yüzü geçti ölüm sayısı.
Uyuyor mu abi toplumumuz bu kurallara?
Yüzde sekseni uymuyor. Uymadığı için de bu ölüler daha fazla oluyor.
Çare ne? Tam kapatma mı? Nasıl yapacağız?
Çare aslında tam bu ay önemliydi. Bir ay kapatsaydı, bir ay devlet insanlara bakım gücü olsaydı bu pandemiden rahat bir şekilde çıkardık, sıyrılırdık ama yapılmadı.
Sıyrılırdık.
Onlar da yönetim büyüklerin işi, bizim işimiz değil.
Eyvallah.
Biz de vatandaşız.
Çok teşekkürler abi. Sağ olasın.
Rica ederim.
Ekonomi.
Yani en büyük sorunu Tayyip Erdoğan'ın şu anda Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olması yani.
Neden abi? Memnun değil misin?
Ya hangi hangi konuda memnun olayım? Ben bir esnafım. Batıkent belki bilirsiniz. Orada benim iş yerim var. Bana haftanın iki günü dükkanı kapattırıyor. Benim kiracıyım. Ben nasıl yani işçi parasını vereyim, kira paramı vereyim, vergimi vereyim? Hiçbir şekilde bize yardımcı olmuyorlar yani.
Emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Ya yok yok. Sabah gidiyoruz, akşam evimize geri dönüyoruz ya. Hiçbir şey alamıyoruz, hiçbir şey. Yani e, Tayyip Erdoğan'ın ilk zamanlarda biraz bir <clears throat> tutarlılığı vardı. Şu anda hiçbir şey yok. Yani baktığın zaman şimdi ben esnafım, gözüm ister istemez sağa sola takılıyor. İş yerlerine takılıyor, dükkanlara takılıyor. Mahvettiler yani. Esnaflar hepsi kapatmış, bitmiş esnaflık bit yani hiçbir şey yok yani memlekette. Hangisinden başlayacağız? Yani şimdi evet herkes korkuyor konuşmaya. Ben bir şeyden korkmuyorum, çekinmiyorum da. Yani nereden başlayalım, nereden konuşalım yani? Ekonomiden mi bahsedelim, esnaflıktan mı bahsedelim, insanlıktan mı bahsedelim? Zaten hani hiçbir şey kalmamış ülkede yani.
Eyvallah.
Yani hiçbir şey kalmamış. <clears throat> on beş Temmuz diyorlar. on beş Temmuz kendileri yaptılar. Kendileri yaptılar. Damat. Sen yani görevden e, ayrılmışsın ya da kovulmuşsun. Neredesin hani, nerede? Yani bu adam nerede? Niye bir açıklama yapmıyor? Yani bir bakan, Türkiye'de bir ekonomi bakanı görevden alınıyor veyahut da kovuluyor ya da artık bir şekilde kayboluyor ortalıkta. Neden bir açıklama yapılmıyor? Türkiye'de İçişleri Bakanı mafya kabadayısı gibi çıkıyor. Astımı aslarım, kestimi keserim. Olmaz. Bizim sayemizde siz ayaktasınız. Ha nedir? Yarın seçim olsa yine bunlar kazanır mı? Ne yazık ki bir sürü koyun var memlekette. Yine oy verirler.
Eyvallah.
Maalesef öyle. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Türkiye'nin en büyük sorunu açlık. Açız kardeşim, biz emekliyiz. Ayın birinde maaş alıyorum, üçünde cebimde para kalmıyor. Ve yeter mi?
Yetmiyor mu abla?
Çocuk okutuyorum. Ev var, a- e, arabaya bir arabamız var çünkü ona bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Arabayı da boş ver. Ben yine yapabiliyorum. Benim komşum alamıyor da bunu. Türkiye'nin en büyük sorunu açlık kardeşim. Bunu çözer, kim çözerse o hükümet olsun.
Emeklinin durumu iyi diyorlar.
Çok iyiyiz.
Hükü- hükümet yetkilileri.
Ha, çok iyiyiz. İyilikten sürünüyoruz. Çok iyiyiz.
Harika diyorlar. Bizim verdiğimizi hiçbir hükümet vermedi diyorlar emekliye.
Ha, doğru vermedi ama zulmü vermedi. Hani para olarak değil, zulüm olarak vermedi hiçbir hükümet.
Çok teşekkürler.
O yüzden hadi kolay gelsin. Bu hangi kanal yavrum?
İlave T V.
Parasızlık.
Ekonomik sıkıntılar mı?
Ekonomik sıkıntılar kesinlikle. Yani burada cebimizde yirmi lirayla dolaşıyoruz ama hiçbir şeye paramız yetmiyor. En büyük sıkıntısı bu bence. Kesinlikle ekonomik sıkıntılar.
Nasıl ailenin ge- geliri?
Ailemizin geliri eve iki maaş giriyor sorsan ama yani onun yani elektriği, suyu, evde hiçbir şey kalmıyor ki.
Elektriğidir, suyudur.
Elde kalan şeyle de zaten kendi ihtiyaçlarımızı halletmeye çalışıyoruz. Hiçbir şey kalmıyor yani elde.
Sence ne?
Bence de aynı şekilde.
Ekonomik sıkıntılar diyorsun.
Evet.
Eğitim sistemi de mi kötü?
Eğitim sistemi de kötü. Yani zaten Türkiye'de hiç öğrenci kalmamaya çalışıyor. Eğitim sisteminin kötülüğünden dolayı da. Ama dışarı çıkmak istesek de ekonomik sıkıntılar karşımıza geliyor.
İmkanın olsa, paran olsa yurt dışına çıkmak ister misin?
Tabii ki isterim yani.
Orada yaşamak ya da okumak.
Türkiye'de niye yaşayayım ki? Türkiye'de bizi bağlayan hiçbir şey kalmadı artık.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Yukarıdakiler.
En büyük sorun ne olacak kız? Neyse gerek yok.
Ne sizce?
He?
Nedir? En büyük sorun ne? Şöyle göze batan. Göze batan ne abi en büyük sorun?
Sen ne?
Vallahi yukarıdakilere bakarsanız çözümü orada bulursunuz.
Onların tuzu kuru.
Vatandaşın sorunu ne?
Vatandaş zaten geçim yok. Geçim yok. Açlık var. Aa, piyasaya bakın, herkes kapalı.
Ekonomik sıkıntılar mı?
Tabii canım. Tabii herkes açtır, kimse farkında değil mi ya?
Türkiye'de aç yok diyor reis.
E demek ki karnı toktur onun.
Çalışma Bakanı Zehra Zümrüt e, dedi ki Türkiye'de dedi biz dedi yoksulluğu sıfırladık dedi.
E demek ki kendi daha iyi biliyor. Karnı toktur ya, aşağıdakilerin haberi yok.
Vatandaşın haberleri yok mu?
Yok tabii canım ya. İnsin biraz, insanların arasına girsin bakalım. Şu millet ne yapıyor diye. Günahtır, yazıktır.
Çok teşekkürler.
En büyük sorunu eğitim abi.
Yani, yani eğitim yok ki abi zaten biz.
Nasıl eğitim sıkıntımız mı var? İyi diyorlar.
Yok ha, iyi diyen kim peki? Hiç böyle sen mesela abi, ben mesela on sekiz on dokuz yaşında bir gencim.
İşte
Eğitim ben içindeyim yani, ben görüyorum. Eğitimle alakası olmayan kişiler eğitimimiz iyi diyor. Biz yaşıyoruz olayı. Yani şu an mezunum, Y K S, Ö S Y M sınavına gireceğim. Abi sistem bir değişiyor yani. Hiç yerinde durduğu yok. Mesela yurt dışında, Amerika'da falan böyle değil. Herkes niye niye gidiyor o zaman? Bütün yaşlarımız yurt dışına gidiyor. Niye abi? Eğitim yok.
imkanın olsa seninle gider misin?
Giderim tabii abi. Yani hem üniversitesini bitiren de yurt dışına gidiyor. Niye kendi ülkesi için çalışmıyor ki? Ülkesine hizmet etmiyor. Çünkü burada yok yani, eğitim yok. Sıfır abi.
Liyakat sistemi de mi yok?
Yok abi. Yani mesela şöyle söyleyeyim, hukuk mesela beş seneye çıkarıldı. Yok avukat avukatlık sınavı var abi. Her taraftan sınav yapıyorlar. K P S S bir dert, hukuk sınavı bir dert. O kadar çalışmış etmiş, yirmi bine on bine sıralamaya girmiş. Hem beş seneye çıkıyor, beş altı seneye çıkarıyorlar, hem de avukat sınavı yapıyorlar ekstra. Savcılık, hakimlik zaten var. Üstüne avukatlık sınavı da yapıyorlar. Çok gereksiz geliyor bana abi ya.
Düzelmesi lazım diyorum eğitim sistemi.
Ki ya düzelmez de yani, düzelmesi lazım cidden. Biz de ayak uydurmak zorundayız buna.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Evet, rica ederim abi.
Sağ olun.
Türkiye'nin en büyük sorunu düşünce, düşüncesizce davranan insanlar.
Kim abi onlar?
Vatandaş.
Ne konuda mesela?
Yani e, kimse kimseye dikkat etmiyor. Koronavirüs başladığından bu yana e, hiç kimse kimseye dikkat etmiyor. Sokağa çıkan, işi olan, olmayan herkes dışarıda.
Kongreye gidiyorlar.
Kongre olayı farklı bir boyutu. O da tabii o da düşünülebilir. Ben o açıdan pek fazla düşünmedim. Gerçi hepsi aynı kapıya çıkıyor yani. Ya orada kongredeki de düşün, düşünmeden hareket bizim insanımız, buradaki de bizim insanımız.
Bizim insanımız.
Ben şimdi inşaatlarım var, şantiyem var, işim var. Dışarıya çıkıyorum. Ama benim elimde olsa ben evden dışarı çıkmayacağım.
Şimdi mesela buradaki insanlar diyelim ki çoğu zorunluluktan çıkıyor diyelim. İşe gidiyor, işten geliyor.
Yüzde otuzu, yüzde kırkı zorlukla çıkıyor kardeşim. Kim ne derse desin.
Evet. Gerisi
Gerisi rahat ya, alışveriş yapan.
geziyor mu?
Geziyor tabii. Yani şöyle arkamıza baktığımız zaman, etrafa baktığımız zaman yani boş adamın boş adamın oturacak zamanı çok.
Adam işsiz ne yapacak diyorsun yani.
Adam işsiz, işsiz evet o da bu, işsiz ama yani şimdi biri artı bir, bir buçuk yıldır devam eden bir sıkıntı var ortada.
İşte ne yapacak mesela? İşte mi aramasın mesela? Adam işsiz gezecek mecbur, nasıl yapacak?
Şimdi iş arayabilir. İş çok aslında. Gerçekten iş çok.
Çok mu abi gerçekten?
Var babacığım, iş var. Ama şimdi adam diyor ki mesela bir örnek vereceğim. Geçenlerde bir iş vardı. Çocuğa dedim ki sen yani üniversite mezunu çocuk. Dedim ki ya böyle bir iş var, office boy. Ya diyor hayır diyor, ben diyor e, bu kadar okudum diyor. Şimdi office boyluk mu yapacaksın? Sen ekmeğin işi seçersen ekmeğe muhtaç kalırsın. Bizler de okul okuduğumuz yıllarda çocukken on iki yaşında on üç yaşında çalışan insanlarız. Başladık yani, çalıştık sürekli. Sürekli devam ettik bugüne kadar. İş seçmedik. Hiçbir zaman iş seçmedik.
Evet.
Biz e,
Abi sen tıp okuyan birisine bunu diyebilir misin?
tıp okuyan adam zaten, yani zaten tıp okuyan bir adamın zaten dışarıda işi yok ki, adamın zamanı yok yani.
Ya da hukuk diyen, hukuk okuyan
Adam sürekli zaten içeride.
ya da mühendise diyebilir misin?
E ben de mühendisim.
Ne kadar ülkede mühendisin işsiz olduğunu biliyor musunuz mu?
Ya onu bilemiyorum tabii. Yani şimdi yanlış bir şey söylemiş olurum. O ayrı bir konu. Şimdi o ayrı tabii, o da var. Mühendis, ona bir şey demiyorum. Yani biraz da insan kendi şartlarını kendi yaratıyor kardeşim. Yani ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin doksan beş doksan altı ilk stajyeriydim. Ben orada kalsaydım çift maaş alacaktım. Maaşlar da sana söyleyeyim sekiz yüz elli T L, sekiz yüz elli bin lira o zaman. sekiz yüz elli lira bir milyon iki yüz elli bin lira. Ben sırf kendi yeteneğim için ora, orada e, sözleşmeli kaldım. Stajyer olarak başladım, sözleşmeli kaldım. Ama kendi cevherimi dışarıda, kendi e, derler ya, inşaat yapıyorum ben.
Ne iş yapıyorsun abi? İnşaat yapıyorsun.
Tabii canım, ben inşaat yapıyorum ama ne zorluklarla. Yani şimdi benim kendi başarı, başarısızlığımı başkasının sen üzerine bırakırsan yani o şey olmuyor.
Evet.
Başarılıysan kimse zaten sana şey yapmıyor.
Yani Türkiye'de yüzde on iki işsizlik var deniliyor. Bunların hepsi iş mi seçiyor?
Baba hayır, hepsi için genellememek lazım.
Yüzde kaçı seçiyordur?
Yani yüzeye vurmak değil ama birçoğu seçiyor kardeşim, iş seçiyor. Şimdi zaten artık insanlar o kadar rahat bir iş e, imkanı doğdu gibi görüyorlar, tamam mı? Yani sanal ortamda insanları bir takım e, nasıl söyleyeyim e, iş ortamlarına sevk ediyorlar, tamam mı? Yani kolay kazanç diye bir şey yok. İnsanlar, e, gençler daha doğru söyleyeyim yani. İnsanlar derken gençler yani. Şimdi otuz yaşına kadar gelmiş, otuz beş yaşına gel- kadar gelmiş bir adam kendi evinin faturasını ödeyemiyorsa kusura bakmasın, biraz sonra orada. Sen kendini Avrupa'da, dışarıda, Doğu Avrupa'da insanlar on sekiz yaşında çocuklarını sokağa bırakıyorlar. Bizimkiler evlendirip evlendirip çocuklarının yuvasına müdahale ediyorlar. Kardeşim böyle bir şey yok.